إن الله مع الصابرين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dün akşam itibariyle Lokman Aleyhisselam'ın evladına olan nasihatlerinin sonuna gelmiştik. Ee, şu duayla bitirmiştik. Allah Azze ve Celle bu nasihatlerle, bu öğütlerle birbirine nasihat eden, öğütte bulunan kimselerden eylesin. Ve yine aynı şekilde yapılan nasihatleri, yapılan öğütleri alan, bunu hayatına uygulayan kimselerden Allah Azze ve Celle hepimizi eylesin. Allahümme amin. Ee, bundan sonra Allah Azze ve Celle bize bazı hatırlatmalarda bulunacak. Allah Subhanahu Teala dikkatlerimizi bazı hususlara çekecek. Bunların bazısı bilgi olacak, imanımızı artıracak. Bazısı bizi kulluğa, takvaya sevk edecek bilgi ve ameller olacak. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle bundan sonrasını da hem öğrenmeyi hem de öğrendiklerimizle amel etmeyi bu Ramazan vesilesiyle Allah Azze ve Celle hepimize nasip eylesin. yirmi, yirmi bir ve yirmi, yirmi ikinci ayetleri e, telaffuz edeceğiz ve İslam alimleri buralarda, yani bu ayetlerde e, ne gibi e, tefsirler yapmışlar. Biz de bunlarla inşallah birbirimize nasihat edeceğiz. Allah Subhanahu Teala yirminci ayette buyurdu ki: Elem terav ennallaha sakhara lekum ma fis semavati Elem terav ennallaha sakhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardi ve esbaga aleykum ni'mehu zahireten ve batine. Göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah'ın sizin emrinize amade kıldığını, açık yahut gizli olacak şekilde de sizin üzerinizde nimetlerini tamamladığını görmediniz mi? Dedi Allah Subhanahu Teala. Devamında, yani burada Allah Azze ve Celle e, yerde ve gökte her ne varsa hepsinin bizim hizmetimize verildiğini, gizli ve açık da yine hiçbir şey yok ki Allah tarafından tamamlanmış bir nimet olarak Allah Azze ve Celle bize verdiğini söylemekte. Bütün buna rağmen, bütün bu e, hakikate rağmen insanlar içerisinde şöyle bir grubun olduğunu söylüyor Allah Azze ve Celle. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. İnsanlar içerisinde öyle kimseler de vardır ki bilgisi olmadan, kendisine yol gösteren bir kitap yanında olmadığı halde Allah hakkında ilimsizce konuşup ve Allah hakkında ilimsizce tartışan insanlar vardır dedi Allah Subhanahu Teala. Bu zikretmiş olduğumuz ayette Allah Azze ve Celle hususen e, vermiş olduğu nimetlere dair insanların kör olduklarını, o nimetleri görmeyenler olarak olduklarını Allah Azze ve Celle bizlere ne yaptı? Bizlere haber verdi. Buyurdu ki ayette Allah Azze ve Celle, Allah'ın yerde ve gökte onlara verdiklerini onlar görmüyorlar mı?
E, gizli ve açık Allah'ın onlar üzerinde bütün nimetlerini tamamladığını da aynı şekilde onlar görmüyorlar mı diye Allah bize vermiş olduğu nimetlere yönelik insanların kör olduklarını, bunları görmediklerini Allah Azze ve Celle bizlere bildirmiş oldu. Gerçekten de bu şekilde değil mi kıymetli kardeşlerim? Yani dönüp bakıldığında Allah Subhanahu Teala gerek gökte, gerekse de yerde ve gerekse de ikisi arasındaki her şeyi bizim emrimize amade kıldığını, hepsinin bize hizmet ettiği bir hakikat değil mi? Mesela güneşe baktığımızda Allah Azze ve Celle güneşi hem bizi ısıtsın hem de bize ışı, ışık e, saçsın diye Allah Azze ve Celle bizim emrimize amade kılmış. Ay yine aynı şekilde hem gece yollarımızı bulmak hem de ayları, günleri tespit etmek adına Allah Azze ve Celle emrimize amade kılmış. Yerde ve gökte bu şekilde sayabileceğimiz her şey insanın emrine ne yapılmıştır? İnsanın emrine amade kılmıştır. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki bunu görmüyorlar mı? Yani buna bakıp bunların Allah tarafından bir nimet olduğunu görmüyorlar mı? İdrak etmeyecekler mi? Devamında da dedi ki Allah Azze ve Celle yine ister gördüğünüz, yani size göre açıkta olan ve aynı şekilde görmediğiniz bütün nimetleri de Allah sizin üzerinizde tamamlamadı mı dedi Allah Subhanahu Teala. Bunu görmüyor musunuz? Gerçekten de öyle değil mi kıymetli kardeşlerim? Yani kendi yaratılışımız dahil olmak üzere çevremizde gördüğümüz ve görmediğimiz hiçbir şey yok ki Allah Azze ve Celle onu tam, mükemmel ve kusursuz bir şekilde yaratmış olmasın. Allah'ın bizim emrimize amade kılmış olduğu hangi şeyde biz bir eksiklik, bir kusur, bir noksanlık görebiliyoruz? Haşa ve kella. Hepsinde bir mükemmelliyetçilik, hepsinde bir tamamlı, tamamlanmışlık söz, söz konusu. Bütün bunlara rağmen Allah Azze ve Celle insanların bu nimetlere bakmadıklarını, buralarda kör olduklarını söyledi Allah Azze ve Celle. Ancak e, müminlerin böyle olmadığını da devamında Allah Azze ve Celle bizlere haber verecek, bize bildirecek. Hatırlarsanız daha önce başka konular münasebetiyle şöyle bir şeye değinmiştik. Demiştik ki Allah Azze ve Celle'nin kitabında müminler ile kafirlerin birbirinden ayırt edildiği en temel özelliklerinden bir tanesi de müminler Allah Subhanahu Teala'nın yarattıklarına dönüp baktığında bunlardan mutlaka ama mutlaka bir hikmetin, bir gayenin, bir amacın olduğunu bilir ve bunun neticesinde Allah Azze ve Celle'yi zikrederler. Rablerini gereği gibi tesbih ederler. Allah Azze ve Celle bunun böyle olduğuyla alakalı olarak Ali İmran suresinde şöyle buyurdu. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine uzanırken Allah'a zikrederler, Allah'a tesbih ederler dedi Allah Azze ve Celle. Düşündüğümüzde ya Rabbi, yani bunlar neyi gördüler de neyi bildiler ki hem otururken hem yürürken hem yanları üzerine uzanmışken Allah Subhanahu Teala'yı zikrettiler. Böyle bir sonucu neden, nereden çıkardılar diye baktığımızda devamında ayetin Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا. Onlar yere ve göğe baktılar ve dediler ki ya Rabbi sen bunları boşuna yaratmadın. Bunlarda mutlaka bir hikmet var. Bunlarda mutlaka bir gaye var. Bunlar bir amaç uğruna yaratılmışlar.
Düşüncesinin onları getirdiği nokta yürürken, otururken, yanları üzerine uzanmışken Allah Azze ve Celle'yi ne yaparlar? Allah Azze ve Celle'yi zikrederler. İşte biz müminlerin en temel özelliklerinden bir tanesi gerek Allah'ın emrimize amade kılmış olduğu bütün kainat, bütün dünya ve bunun neticesi olarak da Allah Azze ve Celle'nin zikredilmesi hakikati, hakikatidir. Dolayısıyla yürüdüğümüz zaman önümüzde görmüş olduğumuz taş, sağımızda solumuzda görmüş olduğumuz ağaçlar, kafamızı kaldırıp kaldırdığımızda gördüğümüz kuşlar, onun bir üzerinde olan gök ve gök cisimleri, her ne görüyorsak hepsinin bizi getireceği sonuç şu olmalı. Günün sonunda güneşi gördüğümüzde Allahu Ekber demeli. Ayı gördüğümüzde Allahu Ekber demeli. Dağları gördüğümüzde Allahu Ekber demeli. O işte rengarenk canlıları, rengarenk varlıkları gördüğümüzde Subhanallah demeli, maşallah demeli. Bunların hepsi bizi bu zikre ulaştırmalı. Bu müminlerin en temel özelliklerinden bir tanesidir dedi Allah Subhanahu Teala. Tabi bir de kafir olanlar var. Onlar da bizim gibi, bizim bu baktığımız bütün evrene, kainata, yere, göğe içinde olanlara onlar da bak, onlar da bakıyorlar. Ancak Allah Azze ve Celle'nin işte bu, burada kafirleri müminlerden ayırt eden bir vasıflarının olduğunu söyledi, söyledi ki o da şu: onlar boş, amaçsız, faydasız bir şekilde olacak, hem bakışları hem de sözleri bu minvalde boş ve faydasız bir şekildedir. Onları tarif ederken dedi ki Allah Subhanahu Teala وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Onlar yerde ve gökte nice ayetler gördüler ve o ayetlere ulaştılar. Onlara vardılar. Yani bunu şöyle de anlayabiliriz kıymetli kardeşlerim, buradaki bu ayetin cümlelerini. Ee, bilimin bugün ulaşmış olduğu bir nokta var. Ve bu bilim vesilesiyle bizler gök cisimlerinin olduğunu, bunların devasa büyüklükte olduğunu, bunların aynı şekilde çok yüksek hızlarda hareket ettiklerini ve hiçbir surette birbirine çarpmadıklarını görüyoruz. Yine aynı şekilde toprağın derinliklerinde ne gibi mucizelerin olduğunu bilim vesilesiyle ne yapabiliyoruz? Bilebiliyoruz. Yine yeryüzünde aynı şekilde gördüğümüz ve görmediğimiz birçok mucizenin gerçekleştiğini hep beraber bir şekilde tanıklık etmekteyiz. İşte Allah Azze ve Celle dedi ki yerde ve gökte nice ayetler vardır ve onlar da o ayetlere uğrarlar, görürler. Bunlara yani şey anlamında, temaşa anlamında bunları görürler. Fakat onlar o ayetlerden yüz çevirirler dedi Allah Azze ve Celle. Yani dönüp baktıklarında o ayetlere söyledikleri cümle, cümleye baktığında amaçsız, işte şaşkınlık ifade eden, kendilerince işte hayret verici, işte dehşet verici, işte ne kadar mükemmel gibi, ancak bu kadar böyle anlamsız cümlelerle onlar bunları ifade ederler. Ancak müminler böyle değil, değildir. Müminler Allah'ın ayetlerini gördüklerinde Allah Azze ve Celle'yi ne yaparlar? Allah Subhanahu Teala'yı hamd, e, zikrederler. Bizler de bu Ramazan vesilesiyle gördüğümüz ve görmediğimiz Allah'ın bütün nimetlerini düşünelim ve bu nimetlerin bizi vardırması gereken neticenin, sonucun Allah'ı bolca zikretmek olduğunu ne yapalım? Allah'ı bolca zikretmek olduğu sonucunu çıkaralım. Ve devamında yine aynı şekilde bir ödev olarak o Ramazan ajandası demiştik. Oraya günlük olarak benim mutlaka ama mutlaka yerine getirmem gereken zikirlerin olduğunu ne yapalım? Bunları bilelim. Ve bu zikirleri yaparken bu sabah akşam zikirleri de dahil olabilir buna. Yine gün içerisinde kendimize vird edindiğimiz başka bir zikir çeşidimiz varsa bu da dahil olabilir. Bu zikirleri yaparken bir de ayrıca şu bakışla yapalım. Göğe bakalım, yere bakalım, gök ve yer arasında var olan bütün o varlıklara, yaratılmışlara bakalım. Zikirlerimizi bu şekilde e, yerine getirelim. Umut edilir ki Allah Azze ve Celle e, bunu imanımızın artmasına, takvamızın artmasına bir sebep kılar e, Allah Azze ve Celle. Ayetin devamında dedi ki Allah Azze ve Celle, bu kadar böyle şeyi görmelerine rağmen, Allah'ın bu kadar nimetlerini görmüş olmalarına rağmen insanların e, içerisinde bir grup şöyle kimseler var. Bunlar وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Onlar insanlar yani kendilerinde hiçbir bilgi olmaksızın, yol gösterici bir kitapları söz konusu olmaksızın Allah hakkında ne yaparlar? Allah hakkında ilimsizce konuşur ve ilimsizce tartışırlar. Kıymetli kardeşlerim, bugün hangi konu olursa olsun, siz hangi konuda konuşur, konuşursanız konuşun, günün sonunda mutlaka sizi dinleyenler sizden şöyle bir talepte bulunacaklar. Bunun delili nedir? Bunun kaynağı nedir? Yani ister ekonomi konuşun, ister sağlık konuşun, ister siyaset konuşun, ister matematik konuşun, biyoloji konuşun, ne konuşursanız konuşun, konu fark etmeksizin günün sonunda sizi dinleyenler diyecekler ki bu nerede geçiyor? Hangi kaynakta böyle söylüyor? Hangi hoca, hangi alim, hangi profesör, bilmem hangi kimler? Yani sizden mutlaka insanlar ne isteyecekler? Delil isteyecekler. Bunun delili nedir diye sizde bir talepte bulunacaklar. Ancak söz konusu din olunca, söz konusu İslam olunca siz ne anlatırsanız anlatın, ne konuşursanız konuşun, neye helal derseniz deyin, neye haram derseniz deyin, neye caizdir, neye caiz değildir derseniz deyin, günün sonunda kimsenin sizde bir, sizden böyle bir talebi olmayacak. Nerede geçmekte bu? Hangi ayette böyle geçmekte? Hangi hadiste böyle geçmekte? Hangi İslam alimleri bu konu hakkında sizin söylediğiniz gibi ya da sizin e, iddia ettiğiniz gibi söylediler diye kimsenin bir talebi söz konusu olmayacak. Belki de bunun vermiş olduğu rahatlıkla da insanlar ayrıca futursuzca, ayrıca daha cesur bir şekilde Allah adına hem bilgisizce konuşur hem de Allah adına bilgisizce tartışmaların içerisine ne yaparlar? Tartışmanın içerisine girerler. Şimdi bir ayet aktaracağım sizlere kıymetli kardeşlerim. Ee, hem nasihatim kendime olacak, hem nasihatim siz kardeşlerime olacak.
Ayetin içerisinde hem genele yönelik olarak, yani şu yukarıda saymış olduğum meseleye yönelik olarak da bir işaret var. Ama özelde bize yönelik de bir işaret var. Bize yönelik de bir tavsiye, bir nasihat, bir, bir nasihat var. Onu ayetin son bağlamında zaten bir daha hatırlatacağım. Şimdi Allah Azze ve Celle hakkında ilimsizce, bilgisizce konuşan insanlar söz konusu olunca o helaldir, bu haramdır, o küfürdür, bu şirktir, o kafirdir, bu Müslümandır, o cennetliktir, bu cehennemliktir gibi Allah adına insanlar söz söylemeye başladıklarında Allah Subhanahu Teala şöyle bir ayet indirdi kıymetli kardeşlerim. Buyurdu ki Rabbimiz: "Kul innema harrama rabbiyel fevahişe ma zahara minha ve ma batan." De ki sizin uydurduğunuz gibi değil, sizin zannettiğiniz gibi değil, sizin öyle söylediğiniz gibi değil. O helaldir, bu haramdır, o caizdir, bu caiz değildir. Öyle sizin söylediğiniz gibi değil dedi Allah Azze ve Celle. De sonrasında ne olduğuyla alakalı olarak, neyin caiz, neyin caiz olmadığı, neyin helal, neyin haram olduğuyla alakalı olarak Allah Azze ve Celle kendisi helallarını ve haramlarını Allah Azze ve Celle bize bildirmiş oldu. Aynı ayetin devamında Rabbimiz buyurdu ki: وَالْاِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَاَنْ تُشْرِكَ بِاللّٰهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَاَنْ تَقُولُوا عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah bütün fuhşiyatı haram kılmıştır. Fuhşiyatın içerisine her ne dahil oluyorsa Allah hepsini haram kılmıştır. Yine Allah haksız yere insanlara zulmetmeyi de Allah Subhanahu Teala haram kılmıştır. Yine Allah hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koşmanızı da Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Haram kılmıştır. En önemli kısmı kıymetli kardeşlerim, bizi de ilgilendiren, ilgilendiren kısmı, bilmeden Allah hakkında söz söylemeyi de Allah size haram kılmıştır dedi Allah Subhanahu Teala. Allah hakkında konuşuyorsan, Allah'ın dini hakkında konuşuyorsan, Allah'ın yerine Celle ve Ala söz söyleyip fetvada bulunuyorsan mutlaka ama mutlaka senin yanında bir delilin olması lazım. Bir burhanın olması lazım. Apaçık bir beyinenin senin yanında mutlaka ama mutlaka olması lazım. Aksi takdirde sen kendini tehlikeye atarsın. Aksi takdirde sen kendini ahiret günü içinden çıkılmaz bir durumun içerisine ne yaparsın? İçinden çıkılmaz bir durumun haline e, ortasına kendini atarsın. Bugün mesela insanlara Allah Azze ve Celle anlatılırken o kadar böyle Allah'ı tenzih ederekten söylüyorum Subhanahu ve Teala. O kadar böyle akle, akla zarar, imana zarar, duygulara zarar tariflerle Allah Azze ve Celle'ye misaller veriliyor. Allah Azze ve Celle'nin bir şirket müdürüne benzetildiği bir çağda yaşıyoruz kıymetli kardeşlerim. Rabbimizin bir devlet başkanına benzetilerek insanların bu şekilde anlamaya, inanmaya çalışılmasının sağladığı bir zaman diliminde yaşıyoruz. Allah hakkında konuşuyorsan yanında senin bir bilgi olmalı. Allah hakkında konuşuyorsan senin elinde bir burhan, apaçık bir beyine olmalı ki sen söz söyleyebilesin. Eğer bunlar yoksa Allah Subhanahu Teala dedi ki Allah hakkında bilgisizce konuşmayın. Ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun.
Allah hakkında hiçbir bilginiz söz konusu değilken ne, ne şekilde, nasıl da öyle rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz, söz söyleye, söyleyebiliyorsunuz. Bize olan kısmına geliyorum kıymetli kardeşlerim. Şimdi biz bunu genele okuyoruz, insanlara okuyoruz ama bazen kendimiz de bu hatanın içerisine düşebiliyoruz. Aynı cesurlukla bizler de bazen davranabiliyoruz. Çok rahat bir şekilde bir şeye o helaldir, bir şeye o haramdır diyebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde o küfürdür, bu şirktir ya da bu şöyledir ya da bu böyledir diye biz de çok rahat bir şekilde yanımızda hiçbir bir ilim, yanımızda hiçbir bilgi, yanımızda hiçbir burhan olmadan bizler de bu şekilde rahat bir şekilde söz söyleyebiliyoruz. Allah'a sığınalım böyle bir durumdan, böyle bir kötü akibetten. Yanımızda bir bilgi söz konusu olmadığı müddetçe Allah hakkında o helaldir, bu haramdır, o caizdir, bu caiz değildir gibi durumların içerisine biz de ne yapmayalım? Biz de kendimizi böyle bir durumun içerisine düş- düşürmeyelim. yirmi birinci ayette Allah Azze ve Celle şöyle tarif etti kıymetli kardeşlerim. Bu hakkında, yani bu yanlarında bilginin olmadığı, ilmin olmadığı, yol gösterici bir kitabın olmadığı insanlara karşı hüccet gelince, burhan gelince, delil gelince ve o insanların yanındaki argümanlar da çökünce bunların nasıl böyle bir sıvışma içerisine girdiklerinin misalini verecek Allah Subhanahu Teala. yirmi birinci ayette buyurdu ki Rabbimiz: وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ قَالُوا بَلْ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. Kendilerine Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman, yani onların yanındaki bütün batıl bilgiler çöküp, iflas edip sonra kendilerine Allah'ın indirdiklerine uyun denildiği zaman onların şöyle söylediğini duyarsın diyor Allah Azze ve Celle. Hayır, bizler babalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız derler. Şeytan kendilerini cehennem azabına çağırıyor olsa da mı onlar biz babalarımızın babalarımızı üzerine gördüğümüz şeye uyarız e, diye, diyecekler. Tarih boyunca kıymetli kardeşlerim, cümle müşriklerin bir özelliğini Allah Azze ve Celle bizlere haber verdi. Tarih boyunca cümle kafirlerin delilleri tükenince, ilimleri tükenince, yanındaki bilgilerin hiçbir şey ifade etmediği ortaya çıkınca sıkıştıkları tek bir liman var. O da biz babalarımızı bu yol üzerine gördük. Biz ecdadımızı böyle yaparken gördük. Biz atalarımızı, dedelerimizi bu hal üzerineyken gördük savunması oluyor. Başka da hiçbir şey değil. Biz aslında bunu bugün de görüyoruz yani. İnsanların yanındaki delilin delil olmadığı, bilginin bilgi olmadı, olmadığı, inançlarının bütünüyle, hura, bütünüyle hurafelerden müteşekkil olduğu ortaya çıktığında sığındıkları liman ne oluyor? Bizim büyüklerimiz böyle söylediler. Bizim hocalarımız böyle yaparlardı. Bizim işte atalarımız, ecdadımız, altı yüz altı asırlık ecdadımız, işte biz onları böyle yaparken gördük demeleri, demeleri oluyor. Allah Azze ve Celle bunun bilgi olmadığı, bunun insanı hakka götürecek bir yol olmadığını Allah Azze ve Celle şu son akibetle ifade etti. Şeytan onları açık bir şekilde cehenneme davet ediyor olsa da mı diyecekler ki biz babalarımızı bu yol üzerine gördük.
Cümle müşriklerin bir özelliği dedik ya bu kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bu, bunun böyle olduğuyla alakalı olarak bize Kur'an'da şöyle bir bilgi daha veriyor. Buyurdu ki Rabbimiz: وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُهَا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. Aynı bunun gibi Allah Resulü ne diyor? Senden önce hiçbir peygamber göndermiş olmayalım ki, yani bir kavim düşünün, bir millet düşünün, bir topluluk düşünün ve kendisine peygamber gelmiş. Allah Azze ve Celle de Allah Resulü ne diyor ki işte hiçbir kavim, hiçbir topluluk olmasın ki biz onlara bir peygamber göndermiş olalım ve o kavim de peygamberlerine şöyle de, de, desinler: bizler babalarımızı bu yol üzerine gördük. Yani senin anlattıkların, seni bizi davet ettiğin, senin haktır dediklerinin hepsi bir tarafa, bizler babalarımızı bu yol üzerine gördük, onları bu inanç üzerine gördük ve dolayısıyla bizler onlara tabi oluruz dediler diyor Allah Azze ve Celle bütün kavimler peygamberlerine. Mesela Mekkeli müşrikleri de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı kimi ortaya atıyorlardı? Ecdatları olarak, ataları olarak Amr bin Luhay'ı ortaya atıyorlardı. Diyorlardı ki bizler Amr bin Luhay'a tabiiz. Amr bin Luhay kim? İlim ehli birisi, onlara göre çok takvalı birisi, onlara göre çok e, hayır işleyen bir kimse. Ancak e, ilk şirk fiilini, ilk putu Mekke'ye de getiren kimdir? Amr bin, Amr bin Lühey, Lühey'dir. Mekkeli müşrikler de aynı şekilde yanlarındaki bilgi çökünce, inançlarını delillendiremeyince, Allah Resulü'nün getirdiği vahye karşı bir bilgi ortaya koyamayınca dediler ki biz işte Amr bin Lühey'e tabiiz. O çünkü bilgili birisiydi. O bizim atamızdı. O bizim e, ecdadımızdı. Allah Azze ve Celle işte bu inancı yererek şeytan onları açık bir şekilde cehenneme davet edecek olsa da mı onlar ne yapacaklar? Onlar atalarına tabi, tabi olacaklar dedi Allah Subhanahu Teala. Ama arada okumuş olduğum ayetle alakalı olarak bu hatırlatmayı bir kez daha yapıp bu konuyu kapatıyorum kıymetli kardeşlerim. O da şu: Allah, Allah adına, Allah'ın dininde söz söylerken, bir şey söylerken elli defa düşünelim, elli defa soralım, iyice emin olalım, ondan sonra o sözü aktaralım. Ta ki Allah muhafaza, Allah adına bile bile yalan söylemeyelim, Allah adına bile bile bilgisizce tartışmaların içerisine girip de kendimizi ne yapmayalım? Kendimizi tehlikeye at, atmayalım. Şimdi Allah Azze ve Celle yirmi ve yirmi birinci ayette bir grubun mantığını anlattı bizlere. Birinci olarak dedi ki bunlar Allah'ın bu kadar yaratmış olduğu nimetleri görmezler. Allah'ın indirmiş olduğu ilimden de uzak dururlar. Buna rağmen cahilce bir şeyler iddia ederler, cahilce bir şeylerin olduğunu söylerler. Sonra onların karşısına bilgi gelince, hak gelince, beyine gelince de yanlarındaki bilgi çöktüğünde bu sefer sığındıkları liman ataları ve babaları babaları oluyor. Bir de bunlara karşı böyle olmayanlar var. Böyle olmayan kimseler var. Allah Azze ve Celle onları da yirminci yirmi ikinci ayette bizlere vasfetti. Buyurdu ki: وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى Vel akibetu lil umur. Dedi ki Allah Azze ve Celle, kim de muhsin kulluğunu en güzel şekilde yaparsa, kendini Allah'a teslim ederse muhakkak ki o sapasağlam olan bir kulpa tutunmuş olur dedi Allah Subhanahu ve Teala. Kim de muhsin kulluğunu en güzel bir şekilde yaparsa, kim bilgiye dayalı, hüccete dayalı, ilme dayalı, kitaba, sünnete dayalı kulluğunu en güzel bir şekilde yerine getirirse, işte o kişidir sapasağlam kulpa tutunmuş olan. Ayeti tefsir ederken İbn Abbas bu sapasağlam kulpun la ilahe illallah olduğunu söylüyor. Yani İslam akidesinin bu olduğunu, tevhidin bu olduğunu ne yapıyor? İbn Abbas bizlere söyle, söylemiş oluyor. Dolayısıyla şöyle kapatalım kıymetli kardeşlerim. Bizler Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ve bizim emrimize amade kılmış olduğu bütün bu nimetleri gördüğümüzde neticesinin, sonucunun Allah'a zikretmek olduğunu bileceğiz. Bunu yaparken de muhsin bir şekilde ilim üzere, basiret üzere fehmedilmiş bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye zikirlerimizi ne yapacağız? Allah Azze ve Celle'ye zikirlerimizi yerine getireceğiz. Ta ki o böyle körü körüne atalarına, körü körüne baba, babalarına tabi olan topluluklarından, topluluklardan e, olmamak, olmamak adına Allah Azze ve Celle'den temennimiz Rabbimizin emrimize amade kılmış olduğu bütün kainatı, bütün e, evreni e, görüp ve neticesinde Allah Azze ve Celle'yi zikreden, Allah Azze ve Celle'nin yüceliğini ortaya koyan kullarından eylesin Allah Azze ve Celle bizleri. Burada bırakalım inşallah. Kaldığımız yerden tekrardan devam ederiz. Subhanakallahumma ve hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah razı olsun.